Sayın Valimiz, Sayın Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanımız, protokolün değerli üyeleri, değerli hemşerilerim, sevgili çocuklar. Bugün biz Mersinlilerin onur günü, gurur günü. 100 yıl önce hemşerilerimizin duyduğu heyecanı aynı heyecanla ama yüreğimiz buruk olarak hissediyoruz. Çünkü acımız var, yasımız var. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kentimize gelişinin 100. Yıl dönümü. Hepimize kutlu olsun. Kıymetli hemşerilerim, 6 Şubat ve sonrasındaki günlerde peş peşe yıkıcı depremler, ardından sel felaketi yaşadık. Binlerce vatandaşımızı bu felaketlerde kaybettik. Binlerce vatandaşımız yaralı. Kadim şehirlerimiz yok oldu. Yüreğimiz yasa boğuldu. Acı izleri, hatıraları silmek ve kentlerimizi yeniden ayağa kaldırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Depremde ve selde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, yaralılara acil şifalar diliyorum. Değerli Mersinler, sevgili gençler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerinin temelinde bilim vardır, akıl vardır. Kendi sözleriyle hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. İlim ve fenin dışında mürşit aramak gaflettir, delalettir. Yine onun dediği gibi birlik ve beraberlik ölümden başka her şeyi yener. Milletini sonsuz aşkla seven Mustafa Kemal'in attığı her cesur adımda işte bu ruh vardır. Karşılaştığı tüm zorlukları bu anlayışla aşmasını bilmiştir. Onun için yaptıklarından ve halkından emindir. Kıymetli hemşerilerim, Mustafa Kemal 5 Kasım 1918'de Anadolu işgalcilere taksim edilirken bölge komutanı olarak Mersin'deydi. Tarihten sonuç çıkarmasını çok iyi bilen Atatürk o gün de kararı sezmekte gecikmedi.
Bu vaziyet karşısında bir tek karar vardı. Milli egemenliğe dayanan, kayıtsız şartsız, bağımsız yeni bir devlet kurmak. Asıl savaş şimdi başlıyor diyerek kurtuluş mücadelemizin meşalesini bu topraklardan, Mersin'den yaktı. Askeri zafer milli kurtuluşun ilk şartıydı. Kazandık. Fakat zaferden sonra yapılacaklar bağımsızlık savaşımız kadar önemliydi. Artık Anadolu'nun Cumhuriyet ile aydınlanma zamanı gelmişti. Tarihler 17 Mart 1923'ü gösterirken o yine Mersin'deydi. Cumhuriyetimizin kurucusu bu kez yeni Türkiye'nin mesajını yine bu topraklardan verdi. Çünkü o ticaretin, tarımın, sanatın öncü kenti gördüğü Mersin'e ve Mersinlere çok güveniyordu. Sadece biz Mersinlere değil, tüm milletine güveniyordu. İşte bu güzel kent, bu güzel ülke o sarsılmaz inançla kuruldu. Değerli konuklar, sevgili gençler, Cumhuriyetimizin henüz ilk yılında 13 Eylül 1924'te Pasinler depremini yaşadık. Depremi haber alır almaz tereddütsüz Erzurum'a giden Mustafa Kemal, felaket başa gelmeden evvel önleyici ve koruyucu tedbirleri düşünmek lazımdır. Geldikten sonra dövünmenin yararı yok demiştir. O sözler bugün için de geçerlidir. Çünkü bilime esas almadan atılacak her adım adımın sonudur ve felaketidir. Elbette halkımız birlik ve beraberlik içerisinde bütün zorlukları aşmayı başarmıştır. Başaracaktır. Ancak üzülerek belirtmek isterim ki yaşadığımız nice acı tecrübeye karşın ülkemizde, kentimizde depreme yeterince hazırlıklı değiliz. Bu durum tarihi sorumluluğu üzerimizden kaldırmaz. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği için afetlere karşı bilimi esas alarak tüm tedbirleri almak zorundayız. Bugün için en temel görevimiz budur. Atamız 100 yıl önce biz Mersinlere, Mersinliler, Mersin'e sahip çıkınız diyerek yolumuzu göstermiştir. İyi bir planlamayla aşılamayacak zorluk yoktur. Biz bu doğrultuda çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü biz Atatürk tarafındayız. Çünkü onun tarafı aklın, bilimin ve mantığın tarafıdır.
Değerli vatandaşlarım, değerli gençler, bu yıl aynı zamanda Cumhuriyetimizin de 100. yılını kutlayacağız. Bizim için bu yıl dönümü sadece bir takvim değişikliği değildir. Bir büyük dönüşümün adı olan Cumhuriyetimizi siyasi, ekonomik, sosyal ve diplomatik alanlarda hayalini kurduğumuz seviyeye çıkartacak atılımlarla ülkemizi gelecek yüzyıla taşımaktır. Ülkemizin ve medeniyetimizin tüm kazanımları üzerinde yükselteceğimiz bu vizyon sizlere bırakacağımız en büyük miras olacaktır. Sizlerin de bu mirasa sahip çıkacağınıza yürekten inanıyorum. Bu tarihi günde atamızla bir kez daha gurur duyuyor, minnetle anıyorum. Afetlerde yitirdiğimiz vatandaşlarımız ve tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum.